Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün yedinci sınıf rasyonel sayılar karşılaştırma konusunu işleyeceğiz. Rasyonel sayılarla karşılaştırma. Bu konumuza girmeden önce önceki yıllarda işlemiş olduğumuz kesirler konusunu bir hatırlayalım. Basit kesir. Basit kesir bütün olmayan, kısacası bu demektir. Ne demektir bütün olmayan? Bir kesri alıyoruz. İki parçaya bölüyoruz. İki parçadan az bir kısmını almış oluyoruz. Ya da bir kesri alalım. sekiz parçaya bölelim. yedi parçasını alalım. En yakın değeri mesela. Bütün olarak sekiz parçaya böldüğümüzde bu kadarını almadığımızda oluşan kesirler basit kesir olmuş oluyor. Tanım yaptığımızda ne diyoruz buna? Payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir denir. Şimdi sayı doğrusunu aldığımız zaman sayılar arası kesinlikle bir bütün oluşturuyor idi. Yani sıfır ile bir arası bir bütündür. sıfır ile eksi bir arası bir bütündür. bir ile iki arası bir bütündür. Bu bütünler arasını rasyonel sayı ifade ettiğimiz zaman payda kadar bölüp pay kadarını alıyoruz. Şimdi burada ne yapıyoruz? sekiz parçaya böleceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçaya bölüyoruz. yedi tanesini alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burası da ne gelmiş oluyor? Basit kesir yedi bölü sekize karşılık gelmiş oluyor. Yani bütünden az olarak almış olduğumuz kesirler basit kesirlerdi. Bunun negatif olduğunu düşünürseniz de bu arada olacaktır. O zaman şöyle bir genelleme yapıyoruz. Basit kesirler daima, yani rasyonel sayı olarak düşündüğümüzde eksi bir ile sıfır arasında, sıfır ile bir arasında olmak zorundadır. Çünkü bütünden fazla olamıyorlar. Bütünün dışına çıkamıyor. sıfır ile bir bütününün dışına çıkamıyorlar. İkinci kesirimiz bileşik kesir. Bileşik kesir ise bir bölü bir, beş bölü beş, beş bölü dört, beş bölü üç, beş bölü iki, beş bölü bir. Tek bir kesir üzerinden verdim. Daha net ve kolay anlaşılsın diye. Ne yapıyoruz? Bakın dikkat ederseniz payımız beş iken paydamız beş olabiliyor. Payımız beş iken dört olabiliyor. beş iken üç oluyor. beş iken iki oluyor. beş iken bir oluyor. Yani pay paydayla eşit olabiliyor ve buradan baktığımız zaman Payda küçük oluyor. O zaman nasıl bir şey söyleyebiliriz, genelleyebiliriz? Basit bileşik kesir payı paydasına eşit ve payı paydasından büyük oluyor. Her zaman büyük, bakın gördüğünüz gibi, ya da eşit olabiliyor. Sayı doğrusunda ifade ettiğimizde sıfır, bir, iki, ne yapıyorum? Burada payımız beş, paydamız beş. Paydamız beş olduğu için bütünü beş eş parçaya bölüyorum. bir, iki, üç, dört, beş parçaya bölüyorum. Kaç tanesini alıyorum? beş tanesini alıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tanesini alıyorum. beş bölü beş zaten bir tam yapmış oluyor. Buradan da bu sayımız beş bölü beşe eşit gelmiş oluyor. Bir bütün tamamı alınabilir ya da tamamından fazlası alınabilir. Mesela şuradan beş bölü üçü değerlendirirsek yine bir tane sayı doğrusu çiziyorum. sıfır, bir, iki şeklinde yazıyorum. Bunları da bakın beş bölü üçü alırsak paydamız beş olduğu için beş parçaya bölüyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç. beş tanesini alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yani buraya gelmiş oluyor. Buradan da ne yapıyorum? Bütünden fazlasını almış oluyorum. Şimdi bunu niye anlattım? Bunu şundan dolayı anlattım. Sıralama yaparken basit olan kesirler sıfır ile bir arasından dışarı çıkmıyor. Ama bileşik olan kesirler birden eşit ya da daima dışarı çıkmış oluyor. Pozitif bir e, kesri düşünürsek her zaman bileşik olan kesirler basit kesirlerden büyük gelmiş oluyor. Negatif olarak düşündüğümüzde onun yöntemini söyleyeceğim. Şimdi sadece bileşik kesirler bütün ya da bütünden fazladır. Basit kesirler ise bütünden az olmak zorundadır. Bunu da şimdi e, sıralamaya dönüştürmüş olduk. Şimdi karşılaştırma konusuna devam edelim. Öncelikle bileşik e, rasyonel sayılarda pay ve payda arasında değerlendirme yaptığımız için iki tane durumu incelememiz gerekiyor. Şimdi pay ve payda. Burada sıralama yap, yap, yapacağımız zaman paylarının eşit olma durumu olabilir, paydalarının eşit olma durumu olabilir ya da ikisinin birbirinden farklı olduğu durumlar olabilir. Ne demek istiyorum? Mesela beş bölü yedi, beş bölü dört, beş bölü üç. Şimdi burada baktığımız zaman arkadaşlar hepsi payları eşit. İkinci durumda ne olabilir? Bunları aşağı alalım. yedi bölü beş, dört bölü beş, üç bölü beş. Bakın burada da paydalar eşit. Bir başka örnek verelim. Yani bu birinci durum, bu ikinci durum, bu da üçüncü durum. Üçüncü durumda da ne olur? Aldığımız kesirlerin hem payı hem paydası birbirinden farklı olabilir. Mesela iki bölü üç diyelim. on beş bölü on iki diyelim. dokuz bölü dokuz diyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar paylar da eşit değil, paydalar da eşit değil. Şimdi üç tane durumdan bahsedeceğiz. Şimdi pardon, ekran kaymış. Şimdi üç tane durumdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Buradan üç tane durumda paylar eşit, paydalar eşit ve hepsi birbirinden farklı. Şimdi bunları tek tek inceleyelim. Birinci durum, paydalar birbirine eşit olduğu zaman. Şimdi paydalar birbirine eşit olduğu zaman bakın yukarısı ne kadar büyük olursa, yani pay ne kadar büyük olursa kesrimiz o kadar büyük olacaktır. Buradan şu şekilde bir sıralama yapacağız. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Diyeceğiz ki üç bölü dört büyüktür. iki bölü dört büyüktür. bir bölü dört diyeceğiz. üç bölü dört, iki bölü dört, bir bölü dört. Şimdi gelelim negatif olan kesirlerin sıralanmasına. Şimdi negatif olan kesirleri sıralarken buradaki gibi aynen pozitif olan kesirleri sıralar gibi sıralayacağım. Öncelikle on üç bölü on yedi büyüktür. on bir bölü on yedi o da büyüktür. dokuz bölü on yediden. Yalnız negatif olan sayılar sıfıra yaklaştıkça değeri büyüyeceği için bunu tam tersi sıralamaya dönüştürmüş olacağız. Yani eksi on üç bölü on yedi küçük olacak. Eksi on bir bölü on yedi küçüktür. Eksi dokuz bölü yedi. Bunu daha rahat anlayabilmek için tam sayı ile örnek verelim. Mesela beş sayısı üç sayısından büyüktür. Negatif dönüştürdüğümüz zaman da eksi üç sayısı beş sayısından daha büyük olacak. Yani eksi beşten daha büyük olmuş olacak. Yani o yüzden biz ne yapıyoruz? Negatif rasyonel sayıları sıralarken pozitif rasyonel sayı gibi düşünüp sıralayıp sonra aradaki küçüktürü büyüktürü değiştireceğiz. Mesela şuna bakalım. Normal e, pozitif gibi değerlendiriyorum. on dokuz bölü yirmi bir büyüktür. on üç bölü yirmi bir o da büyüktür. sekiz bölü yirmi bir gibi yazıp sonra ters işaret yapıyorum. Şey, aradaki e, sembolü değiştiriyorum. Büyüktür iken küçüktüre dönüştürüyorum. Eksi on dokuz bölü yirmi bir küçüktür. Eksi on üç bölü yirmi bir o da küçüktür. Eksi sekiz bölü yirmi bir şeklinde sıralamasını yapıyoruz. Peki burada şimdi tam tersi bir durum düşünecek olursak, yani paylar bu sefer eşit olarak alırsak arkadaşlar ne yapıyorum? Payları eşit olan durumlarda paydası küçük olan daha büyük olmuş olacak. Yani iki bölü üç büyüktür. iki bölü beş o da büyüktür. iki bölü sekiz.
Bunu negatif olanları değerlendirdiğimde üç bölü yedi büyüktür üç bölü dokuz büyüktür üç bölü on gibi sıralıyorum. Sonra ters çeviriyorum. Eksi üç bölü yedi küçüktür. Eksi üç bölü dokuz o da küçüktür. Eksi üç bölü on şeklinde. Diğerini de yapalım. on bir bölü, hatta bakın burada karışık vermiş. Nasıl vermiş? Hem negatif hem de pozitifleri bir arada vermiş. O zaman nasıl diyoruz? Pozitif olan değerler daima negatif olan değerlerden büyüktür. Öncelikle pozitif olanları kendi aralarında sıralıyorum. on bir bölü dört büyüktür on bir bölü yediden. Bunlar da zaten negatif olan değerden büyük olmuş oluyor. Bu şekilde sıralamış oluyoruz. Peki şimdi karışık olarak karşımıza çıktığı zaman, yani pay da eşit değil, payda da eşit değil. Bu durumda ne yapıyoruz? Şimdi bu durumda ya paydayı eşitliyoruz ya da payı birbirine eşitliyoruz. İki tane farklı durum var. Yani aslında ne yapmış oluyoruz? Birinci durumdaki ve ikinci durumdaki görmüş olduğumuz pay ve payda eşitleme durumları gibi düşüneceğiz. Fakat bize bu sefer pay ve payda eşit verilmemiş. Biz eşitleyeceğiz. Peki hangi durumda payı, hangi durumda paydayı eşitleyeceğiz? Ona verilen sorunun sayılarına göre karar vereceğiz. Mesela A gibi bir sayı verelim. üç bölü dört. B gibi bir sayı verelim. iki bölü beş. C gibi bir sayı verelim. on iki bölü on yedi diye vermiş olalım. Bakın verdiğimiz kesirler arkadaşlar hepsi basit kesirdir. O zaman e, burada ben hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu karar veremem. Şimdi dört, beş, on yediyi eşitlemek, e, üç, iki, on ikiyi eşitlemek hangisi daha kolay olduğunu değerlendiriyorum. Buradan baktığımız zaman payı eşitlemek daha pratik, daha kolay geliyor bize. Çünkü dört, beş ve on yediyi çarpmak daha zor. Şimdi bunların üç ve üç, iki ve on ikiyi on ikide eşitleyeceğim. Burayı arkadaşlar dört ile genişletiyorum. Burayı altı ile, bu zaten on ikidir. Genişletelim. Buradan A sayısı dört çarpı üçten on iki, dört çarpı dörtten on altı olur. B sayısı altı çarpı ikiden on iki, altı çarpı beşten otuz olur. C zaten aynısıydı. Peki paylar eşitlendi. Payı küçük olan değer daha büyük olacağı için A sayısı büyüktür C'den, o da büyüktür B'den şeklinde sıralamış oluyoruz. Evet, bir diğer durumda payları eşitlemek değil de belki paydayı eşitlemek daha kolay geldiği bir durumla ilgili örnek verelim. X on dokuz bölü dört, Y yirmi üç bölü beş, Z otuz sekiz bölü on gelsin. Buradan baktığımız zaman dört, beş ve on, paya baktığımız zaman on dokuz, yirmi üç ve otuz sekiz. Paylar biraz e, karışık değerler. Bunları çarptığımızda bulabileceğimiz sonuçlar biraz büyüktür. O zaman ne yapıyorum? Paydalara bakıyorum. Paydalar dört, beş, on daha kolay eşitlenir. yirmide eşitlenir. yirmide eşitleyebilmek için burayı beş ile, burayı dört ile, burayı iki ile genişletiyorum. X sayısı buradan beş kere dokuz kırk beş, beş kere dört, beş kere bir beş, dört de elde var. doksan beş bölü yirmi. Y sayısı dört kere üç on iki, dört kere iki sekiz, bir de elde var. dokuz, doksan iki bölü yirmi. Z sayısı da iki kere sekiz on altı, iki kere üç altı, bir de elde var yedi, yetmiş altı bölü yirmi. Paydalar eşitlendikten sonra payı büyük olan sayımız daha büyük olacağı için x büyüktür y'den, o da büyüktür z'den şeklinde sıralamamızı yapmış oluyoruz. Şimdi bir de bunların dışında bir kısa yol görelim. O da nedir? Şimdi verilen bir rasyonel sayının pay ve paydaları arasındaki farkı sabit ise ne demek istiyorum? Mesela A sayısını, A rasyonel sayısını verdim. iki bin yirmi bölü iki bin yirmi bir. Hatta bunu biraz daha genişletelim, daha büyük yapalım. iki bin yirmi beş diyelim. Aradaki fark beş geldi. B rasyonel sayısı on dokuz bölü yirmi dört gelsin. C rasyonel sayısı da üç bölü sekiz gelsin. Şimdi aradaki farka bakıyorum. yirmi ile yirmi beş arasında beş var. on dokuz ile yirmi dört arasında beş var. üç ile sekiz arasında beş var. Yani aradaki fark sabit. Aradaki farkların sabit olduğu durumda eğer kesrimiz basit kesir ise hepsi de baktığımız zaman hepsi basit kesir. Burada arkadaşlar pay ve payda arasındaki farklar sabit olduğu zaman arkadaşlar payı büyük olan kesrimiz daha büyük gelmiş oluyor. Mesela ne demek istiyorum burada? iki bin yirminin payı on dokuzdan, onun payı da üçten büyük olduğu için iki bin yirmi olan büyüktür. on dokuzdan o da büyüktür. Buradan diyoruz kısa yoldan. Bunu daha farklı bir şekilde yapalım. Mesela diyelim ki iki bin on bölü iki bin on bir, iki bin on üç bölü iki bin on dört, iki bin on dokuz bölü iki bin yirmi diyelim.
Bakın bu sefer aradaki fark kaç? bir. Bakıyorum. Fark bir, fark bir, fark bir. Ve basit kesir hepsi. Bu sefer yine aynı şekilde yukarıdaki gibi düşünüyorum. Nedir o? Payı büyük olanın değeri büyük olmuş oluyor. Yani iki bin on dokuz bölü iki bin yirmi, on dokuz bölü iki bin yirmi büyüktür. iki bin on üç bölü iki bin on dört, o da büyüktür. iki bin on bölü iki bin on bir. Yani burada neyi değerlendirmiş olacağız? Aradaki farkların sabit olduğu durumu bakacağız. Aradaki farkımız e, sabit olması bizim için yeterli. Kaç tane olduğu önemli değil. Bakın burada aradaki farkımız beş. Burada aradaki farkımız bir. Bu hiç önemli değil. Burada önemli olan farkların sabit olması. Yeter ki farklar sabit olsun. E, o zaman ne, ne, ne diyoruz? Diyoruz ki aradaki farkların sabit olduğu durumlarda payı büyük olan basit kesir daha büyük gelmiş oluyor. Peki bu bileşik kesir olsa, yani aradaki fark sabit gelecek ama kesirimiz bileşik kesir olacak. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? O zaman şöyle yapıyoruz. Diyoruz ki x bileşik kesir olduğunu değerlendiriyorum. iki bin yirmi bir bölü iki bin on dört. Aradaki farka bakıyorum arkadaşlar. sekiz. yirmi bölü on iki. Z. Ee, biraz daha böyle üç basamaklı bir sayı verelim. yüz elli sekiz bölü yüz elli. Hep sekiz aradaki farkımız. Bakıyoruz. Aradaki, pardon yedi. Yanlış e, örnek verdik. Şunu bir tane büyütelim. Şurası ne olacak arkadaşlar? iki bin on üç olacak. Burası da yüz elli yedi yapalım. Aradaki farkımız yedi. Aradaki farkımız yedi. Aradaki farkımız yedi. Ee, aradaki farklarımız sabit. Aradaki farklarımız sabit ve bileşik kesir. O zaman payı küçük olan daha büyük olmuş olacak. Yani bileşik kesir e, basit kesirin tersi olmuş oluyor. Burada o zaman ne diyorum? Y büyüktür Z'den, o da büyüktür X'ten şeklinde sıralamamızı yapıyoruz. Evet, bu videomuz burada sona eriyor. Konumuz rasyonel sayıların karşılaştırılmasıydı. Bir sonraki konumuz ise rasyonel sayılarla işlemler. Şimdilik hepinize iyi günler.